Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. BİM 29 Ekim 2024 Salı kataloğu çıktı. Beraber inceleyeceğiz. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Resmi katalogdan ilk üründe Aknaz yarım yağlı toz peyniri 249 TL. İçim az yağlı yoğurt 3 kilogram 79,50 TL. Danet tadımlık İspanyol dilimli dana salam 39,50 TL. Ayça markasından tuzlu tereyağı 900 gram 259 TL. Banvit donuk pirinç hamburger köftesi 115 TL. İçim labne üçlü paket 89,50 TL. Banvit donuk pirinç kıyma 500 gram 89 TL. Murat Bey'den tam yağlı sürmeli beyaz peynir 139 TL. Torku sucuk dana kangal 500 gram 179 TL. Superfresh pizza ekstra karışık 99 TL. Torku %3 yağlı yoğurt 3 kilogram 115 TL. Greta'dan zeytin kekik aromalı kraker 25 TL. Tek süt tam yağlı kaşar peyniri 1000 gram 229 TL. Ülker'den pastil çeşitleri 29,75 TL. If markasından böğürtlen meyvesi 79 TL. Superfresh mantı 1 kilogram 109 TL. Aknaz yarım yağlı dilimli toz peyniri 1000 gram 189 TL. If markasından yine frambuaz meyvesi 92 TL. Altın Kılıç tam yağlı klasik peyniri 129 TL. Nutimex Antep fıstıklı kremalı gofret 49 TL. İçim %0,5 yağlı süt 21,50 TL. Aknaz lor peyniri 1000 gram 49,50 TL. If markasından dilim çilek meyvesi 48,5 TL. Peysan tam yağlı krem peyniri 34,50 TL. Otat'tan içilebilir yoğurt 250 ml 19,5 TL. Dost çikolatalı pastörize süt 38,5 TL. Tek süzme yoğurt 400 gram 39,75 TL. Swiss Alp sütlü İsveç çikolatası 41,5 TL. İçim şeftali ananaslı kefir 49,5 TL. Eti Brownie Intense'den kakao dolgulu kek üçlü paket 39,5 TL. Dost ayran 2 litre 44,5 TL. Ozmo Mini X mini yumurta 39 TL.
Hubbo sandviç kek 182 gram 38,5 TL. Ozmo Hoppo çikolatalı kremalı dolgulu bisküvi 31 TL. Biscolata Mood'dan çikolata kremalı dolgulu bisküvi 39,5 TL. Biscolata Stars bisküvisi 14,5 TL. Biscolata Pia beyaz çikolatalı kek 32 TL. Patita'dan draje şekerli sütlü çikolatalı bisküvi 39,5 TL. Ozmo Go figürlü sütlü çikolata 22 TL. Lütfen yorum yapmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.